Nevin?
Ay.
Korkma, korkma benim.
Ay özür dilerim ya, dalmışım yine.
Kızı diyorum yatıralım mı?
Ha evet ya, yine koltukta uyudu. Sonra gece kalkar yanımıza gelir yine her zamanki gibi. Bu kadar dedim git yatağına yat diye ama dinlemedi, inatçı.
Tamam ben yatırayım. Hadi sen de bize kahve yap.
Tamam.
Kızım. Ece. Ece. Kızım. Gel böyle tut.
Efendim teyze.
Kız Nevin, benim içime dert oldu vallahi. Ay ben bu gece dizimi bile izleyemeyeceğim.
Teyze Adem evde, şu anda konuşamıyorum. Kapamam lazım.
Kız ben bu gece nasıl uyuyacağım ha? Kadın bizi rahat bırakmaz, ben sana diyeyim.
Konuş konuş içim darlandı vallahi, yeter.
Sen yat kalk da o parayı nasıl bulacağız onu düşün. Başka kurtuluşumuz yok çünkü.
Yardım lazım mı?
Yok yok sen otur, ben kahveleri koyup geliyorum.
Yasemin, rehberin, hesapların, aplikasyonların her şey aktarıldı. Kullanmaya hazır.
Bu kadar aceleye gerek yoktu.
Nasıl yoktu? Bundan sonra evdeyken bile üstünde taşı lütfen. Bir odadan öbür odaya geçerken sana ulaşamazsam deliririm bundan sonra.
Desene hapishanemin duvarları gittikçe daralıyor.
Adem yanındayken özgürsün. Merak etme.
Ne zamandır böyle karşılıklı kahve içmedik. Timur Bey bir görev değişikliği yaptı.
Nasıl yani? Artık korumayacak mısın Yasemin Hanım'ı?
Koruyacağım. Ama sadece onu değil. Bütün aileyi koruyacağım.
Adem bu daha tehlikeli değil mi peki?
Ya benim için hepsi aynı, ne fark eder ki?
Kararlısın yani. İşini bırakmayacaksın.
En azından bir süre daha buradayız.
Peki kim kaçırmış Yasemin Hanım'ı? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Bu orası karışık.
Nasıl karışık?
İşin içinde Yasemin Hanım'ın kuzeni var. Yani anlayacağın aile meselesi olmuş bu. O adamı bulursak işin aslı ortaya çıkacak. Gerçek her zaman ortaya çıkar. Bak onlar için üzme kendini. Bizim ailemizde olan biten her şey gerçek. Gerisi sadece iş.
İnsan kendi kanından birine ihanet eder mi?
Günaydın.
Günaydın canım. Hayırdır? Erkencisin bu sabah. Bir de böyle giyinmişsin, hazırlanmışsın.
Ya aslında çok uyku tutmadı da kafam çok karışık. Ben de içimin karışıklığını dışımı düzenleyerek kurtarmak istedim. Yoksa biliyorsun kahvaltıya bile pijamayla iniyorum ben.
Acaba sen gitgide bana mı benziyorsun, bana mı öyle geliyor? Ama bak sevdim bu halini.
Berna, Yasemin'e de benzeyebilirdim ha ona göre.
Hayatta izin vermezdim de. Anlat bakalım ne oldu? Niye uyuyamadın sen?
Ya öyle çok spesifik bir sebebi yok. Genel olarak her şeyle alakalı. Ya hiçbir günümüz normal geçmiyor ki. Hangi köşeye dönsem, hangi odaya girsem bir olay, bir tuhaflık, saçma sapan şeyler. Sinirim bozuluyor artık.
Ama tatlım yani bir yandan Yasemin'e üzüldün tabii daha çok babana. Haklısın ama bak sonuçta döndüler. Sağ salim evdeler. Sen de sıkma canını artık.
Ya mevzu tam olarak o değil. Sen bana şey demiştin ya, Yasemin'e çok güvenme. Hani o babanla evlenmeseydi oyuncu olurdu zaten falan. Benim de gözüme çarpan böyle birkaç bir şey var. Seninle onu konuşacaktım aslında. Ya Berna bak artık babamla konuşmam lazım. Biliyorsun Yasemin'e çok bağlı. Yasemin deyince akan sular duruyor. Geçenki olayda gördük zaten. Ama bilmiyorum yani o kadar bağlanmalı mı, güvenmeli mi hiç emin değilim. Sanki Yasemin böyle ufacık bir şey yapsa babam hemen devrilecekmiş gibi hissediyorum.
Sen bir şey mi biliyorsun?
Yo, bildiğim bir şey yok. Yani ne bileyim babamı kaybedeceğim diye böyle triplere falan girdim herhalde. Bir de büyüdüm. Artık babama ben göz kulak olmak istiyorum.
Ya sen büyüdün de babana göz kulak mı oluyorsun? Canım benim. Sen çok umursamaz görünüyorsun ama çok hassas bir çocuksun.
Berna ben çocuk değilim.
Değil misin?
Değilim. <laughs> Allah Allah. Hem sana ben bunu niye anlattım ya? Hadi geç kalıyorsun git.
Tahmin et kimin yüzünden geç kalıyorum. Bak gidiyorum ama sakın arkamdan ağlama tamam mı?
Ya.
Haydi öptüm seni, görüşürüz.
Bu Ferda senin yuvanı yıkmadan rahat etmeyecek vallahi. Vallahi kızım ben usulünce anlatmaya çalıştım. Ama Nuh diyor, peygamber demiyor. İstediği parayı vermezsek Adem'e her şeyi bir bir anlatacakmış.
Nevin?
Erkencisin.
Evet, uykum kaçtı. Yani yatakta dönmek yerine kalkayım dedim.
Kaçmasın artık uykun değil mi? Geçti bitti artık her şey.
Ya geçmediyse? Ya daha kötü olursa her şey?
Ona bak. Bir sıkıntın var da bana mı anlatmıyorsun?
Ya Adem biliyorum daha dün konuştuk. Ama ben diyorum ki Yasemin Hanım da güvendeyken hazır. Sen istifa etsen. Eski hayatımıza geri dönsek, eski evimize.
Dönemeyiz.
Adem ben sevmedim bu yeni hayatı. İnsanların bize bakışı değişti 2 günde. Böyle bir eve taşındık diye herkes zengin olduk zannediyor. Hiçbir şey bilmiyorlar. Sen devamlı tehlike içindesin. Hem bu Yasemin Hanım da yani bilmiyorum bir tuhaf.
Nasıl? Ne demek o?
Daha adını koyamadım ama bir rahatsız oluyorum onu görünce. İçime sinmiyor.
Yani haklısın tabii. Çünkü bu insanlar yani bizim bildiğimiz insanlara benzemiyorlar. Ama bak biz bir sebep için buradayız. Zamanı gelince döneceğiz. Anlaştık mı?
Ben bakarım.
Günaydın.
Günaydın. Rahatsız etmemek için uğramadım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ya siz de kusura bakmayın, sabahın köründe rahatsız ettim. Adem kalktı mı acaba?
Evet.
Bir izinli biliyorum ama gerçekten konuşmam gereken önemli bir konu var.
Tabii buyurun içeride konuşun.
Yok, gerek yok, ben burada beklerim.
Tamam ben çağırıyorum. Yasemin Hanım geldi kapıda seni bekliyor. Çok önemli bir şey konuşacakmış.
Tamam.